Acayip zor soru ya. Ama şimdi ben bunu hemen bunu düşünemem ki abi. Buna biraz süre lazım.
Filmin ismi Ekin'cim, sanatçı olmasaydın ne iş yapmak isterdin?
Abi çok istediğim bir iş hakemlik.
Şaka yapıyorsun.
Çok yap.
Aa.
Bana bak bana. Falan.
Seni istiyorum.
Seni istiyorum.
<laughs> Ladies and gentlemen and dear kids, the captain speaking. On the other hand, what can I do sometimes? Ekin'cim, e, kanalıma hoş geldin.
Merhabalar.
Netd, Netd bundan sonra bizim kanalımız. Böyle bir anlaşma yaptık.
Aynen.
Ee,
Tamamıyla e, hissede yüzde elli yüzde elli.
evet, bundan sonra müzik videoları yok, sadece sohbet var. Ekin'cim, senin en büyük korkun nedir?
Bak. En büyük korkum. Bu ilk soru böyle niye böyle bir çıktı?
Mesela sahne korkusu, asansör korkusu, uçak, klostro.
Klostrofobim var. Klostrofobim var.
M R'a girebiliyor musun?
Boğaz. Giriyorum. Onu, onu açtım çünkü çok girdiğim için.
E, M R'ı açtıysan nasıl klostro?
Abi bir saat kırk beş dakika asansörde kalınca M R hiçbir şey gelmiyor.
Do re mi. <laughs>
Vallahi klostrofobim var. Kapalı alan korkum var. Peki Mustafa Bey, sizin en büyük korkunuz nedir?
Ben de biraz asansörde tırsıyorum yani.
Ama küçük asansörde değil, değil mi? Küçük asansörde, büyük asansörde değil.
Yo, sayıyorum. Onun kurallarını öğrendim. Hani bir bekleyen asansör var ya, hani böyle nabzının yükseldiği.
Hı hı.
Meğer orada asansörün hidroliğine yağ geliyormuş abi. Onu öğrendim. O yüzden asansör üç dört saniye beklerse korkmayın yani benim gibi.
Öyle mi?
Evet. İkinci sorumuza geçiyoruz. Ekin Uzunlar'ın sahnede söylemeyi en sevdiği şarkı.
Oo, çok var. Ama bir tanesini söyleyeceğim değil mi?
Evet abi, bu maalesef. Ama şu cevabı vermeyeceğim değil mi? Şarkılar benim çocuklarım gibi falan. Hani.
Yok yok abi öyle şey. En çok keyif aldığım şarkılardan biri ne olabilir? Ben şeyi seviyorum ya. Bir dakika bir düşüneyim. Biraz müsaade var değil mi öyle şeylere?
Demir atar.
Şarkılarımızı hit olanları seviyorum da onun dışında
Senin hit olmayan şarkın oldu mu şu ana kadar?
yok mu Mustafa abi?
<laughs> Yok be abicim ya. <laughs> Hangisini seviyorum biliyor musun?
En çok hangisini sevdiğimi söyleyeyim mi?
Evet.
Çaykırı'ya uğradım bir saat kalamadım.
Çaykara'ya uğradım, bir saat kalamadım Çaykara'ya.
Horonlarda. Bir saat kalamadım. Keşanlı'ya uğradım bir saat.
Evet.
Oh. Peki senin sahnede en çok sevdiğin, en çok söylemeyi sevdiğin şarkı? Ama böyle böyle işte o geldi.
Dön.
Dön mü?
Dön abi.
O güzel şarkı.
Ama onu böyle mesela Harbiye'de söylerken ya da bir üniversite konserinde onun dön diye bıraktığında seyircinin devam etmesi.
O.
Ama şu sıralar öptüm nefesinden. Bir bırakıyoruz seyirciye muhteşem söylüyorlar ya.
Ben bak ben onu unuttum mesela. Kesinlikle benim de o olabilir.
Peki sana enteresan bir soru soracağım. Yani bence hiç tahmin etmediğim bir soru. Ekin Uzunlar bir ünlüyle boks maçı yapmak istese kiminle yapardı?
Boks maçı mı?
Evet.
<laughs> Abi ben bence seninle yapmak isterdim. Çünkü sen biliyorsun.
Allah Allah, ben sana kıyamam ki ama sen de bana kıyamazsın yani. Senin elin ağır ya.
Yok abi. Yok yok abi seninki daha ağır. Ama ne kime diyeceğim ki abi?
Benle mi yapmak istiyorsun?
Şimdi birini dersem yanlış anlaşılır.
Değil mi, şey davet ediyormuş.
Evet davet ediyormuş gibi. Bana bak bana.
Falan seni istiyorum.
Seni istiyorum. <laughs>
Peki aynı soruyu sana soruyorum abi. Mustafa Ceceli bir ünlüyle boks yapmak istese kimle yapmak isterdi? Direkt şey mi böyle?
İrem Derici ile abi.
Oo evet.
Tabii çünkü İrem'in tersi terstir. O böyle bir de kafasına koyduğu şeyi yapar gelir. Geçen Harbiye konserini gördün mü? Yani müthiş bir sahne.
Evet.
Belki benim Türkiye'de hiç görmediğim bir sahne kurmuş. O yüzden onunla boks maçı yapmak isterim. Çünkü o hazırlanır gelir, knockout eder gönderir.
Oo.
İremciğim. Dördüncü sorumuz. Ekin Uzunlar Mustafa Ceceli'nin en çok hangi şarkısını seviyor?
Abi ben e, iki tanesi en çok beğendiğim e, Geçti O Günler. Bayılıyorum. Benim, benim için çok değerli bir şarkı.
Oo.
Çünkü bende de bir hikayesi var. E, ve tabii ki de aynen çok güzel.
Aklımıza gelir miydi böyle bir elveda diyor şarkı.
Söylemeni ve şarkı olarak en çok onu seviyorum. Tabii ki de S. S asla unutamadığım çocukluğumu, benim çocukluğumun şarkısı diyebilirim.
Müthiş bir şarkı.
Pop'ta en çok sevdiğim.
Kemençe'de çalmış mıydın hiç Esin?
Tabii ki de çok.
O zaman seninle bir gün çalıp söyleyelim ise.
Çok. Kesinlikle. Peki e, Mustafa Ceceli Ekin Uzunlar'ın en çok hangi şarkısını seviyor?
Düzenlemediğim bir şarkı da yok ki hangisini söylesem diye.
Yani hepsini sen düzenledin abi ama en çok keyif aldığın ya da çıktıktan sonraki süreç içerisinde ne kadar çok duysan bile.
Abi şöyle. Abi şey, Yokluğunun Kefeni benim için.
Değil mi?
O bambaşka bir şarkı ve kısa bir süre sonra duyacaksınız Köz.
Evet.
Yani senin oradaki performansın da inanılmaz. Yani o parçadaki performans, verdiğin duygu.
Çok teşekkür ederim. O şarkı nasıl çıktı değil mi be acayip? Aslında sana gelmişti. Öyle bir şey vardı, hatırlıyor musun? Yokluğunun Kefeni.
Evet evet hatırlıyorum.
Abi hatta dedik Beytullah abi yazdı falan.
Hı hı.
Sonra dedim ben okuyayım bunu ya. Niye vereyim ki?
Aynen çok iyi yaptın.
Makara yapıyorum.
Müthişti ama yani. Onun klibindeki senin şey, çamurların içindeki sürünmenin.
Şive yani. Evet. Ama sen de orada aranjede yardırıyorsun abi.
Evet, karşılıklı birbirini pohpohlayan Mustafa Ceceli ve Ekin Uzunlar beşinci soruya geçiyordu.
Peki.
Ekin Uzunlar bir şarkıyı seçecek olsa bu ikisinden hangisini seçerdi? Öptüm Nefesinden mi, Bahar mı?
Tabii ki de öptüm nefesinden derim abi. Bahar'ın yeri çok ayrı. Tabii ki de duygusu çok çok ayrı ama öptüm nefesinden abi çok o süreçte, pandemi sürecinde inanılmaz güzeldi ya. Ya abi öptüm nefesinden evet.
Müthiş bir şarkıydı. Klibi de öyle keza.
Keza ki klibi çok güzeldi.
Ne keyif aldık ya.
Güzel bir şey yaptık, etkinlik yaptık.
Döndük bir hafta sonra Covid oldum ya. <laughs> Böyle bir talih olamaz yani.
Evet. Ama Bahar da bir acayip değil mi abi? Bahar'ın da çok güzel duygusu.
O da çok güzel. Onun duygusu ben de çıldırıyorum dinlediğimde.
Evet.
Acayip alıyor götürüyor.
Peki Mustafa ben soruyorum. Mustafa Ceceli bir şarkıyı seçecek olsa hangisini seçerdi? Rüyalara Sor mu yoksa Leyla ile Mecnun mu?
Ha, şimdi abi elma armut tabii ikisi de birbirinden çok farklı ama Leyla Mecnun abi çok keyifli, çok eğlenceli, güncel.
İkisi de çok güzel bir eser. Leyla Mecnun der değil mi?
Aslında ne kadar eğlensek de orada gerçekten zamane aşklarına bir atıf da var yani. Ee, o kadar lay lay geçiyor ki insanların ilişkilere değer vermediğini aslında anlatan e, güzel bir şarkı.
Aynen.
Derin anlam ve mesaj taşıyan ama güzel oynatan bir şarkı.
Zaten direkt. Evet.
Ekin hala kendini Google'da aratıyor musun?
Evet abi. Ben mesela iki ayda bir, üç ayda bir aratırım. Hatta Google'un şey var. İstatistik, istatistikleri var. Mesela hangi ülkede ne kadar izleniyorsun, dinleniyorsun, ne, ne kadar çok takipçin var onu da gösteren bir istatistik.
Hı hı.
Direkt yazar yazmaz çıkan şeyler belli zaten. İlk şey çıkıyor. Ekin Uzunlar, Ekin Uzunlar, yazıp, Ekin Uzunlar sevgilisi kimdir?
Kimdir?
Yoktur. Yoktur.
Yoktur. <laughs> Çoktur.
<laughs> Mustafa abi sen aratıyor musun kendini?
Ya ben uzun zamandır aratmadım bireysel olarak yani.
Abi mesela böyle gece yarısı saat böyle, ben de mesela gece sulandı iki buçuk üç civarı. Öyle Instagram'da bakayım ne var ne haber var mı? Yazmıyor musun mesela?
Çok uzun zaman oldu yazmadım. Genellikle şarkıları vesaireleri aramak için. Şimdi örnek veriyorum işte YouTube'a giriyorum. YouTube'da bakıyorum. Şarkıyı direkt aratıyorum en fazla. Eskiden hashtag de bakardık mesela. Hani Mustafa Ceceli hashtaginde kaç tane e, fotoğraf var, kaç tane yorum var.
Evet. Hemen orada da yanında çıkardı.
Ya zaten bu storyler başladığından beri artık böyle insanlar fazla seni post olarak da etiketlemiyor. Genelde böyle hikayeler kısmında falan oluyor. Onları da takip edemiyorum ama böyle Google'a yazmayalı epey zaman oldu yani.
Buradan çık. Bu bak, o zaman buradan çık kayıt biter bitmez bir Google yapıyoruz abi.
Hemen Google'lıyoruz. Ekin, eğer hayatın bir film olsaydı başrolünü kiminle oynamak isterdin?
Abi başrolümü kimle oynamak isterdim biliyor musun?
Ray.
Kesinlikle kesinlikle hayatımda şu an tek olan kişi annemle. Evet.
O zaman bütün hayatının da başrolü o.
Evet çünkü hayatın başrolü o.
Vay be.
E, onunla oynamak isterdim. Filmin ismi de ne olurdu? Bilmiyorum ki abi. Acayip zor soru ya. Ama şimdi ben bunu hemen bunu düşünemem ki abi. Buna biraz süre lazım.
Filmin ismi
Çaykara'nın dağları olurdu abi. <laughs> Dumanı yok yarın imani.
Dağların dumanı yok yarın imani.
Buldum. Cennet annelerin ayakları altındadır.
Evet, alkış efekti varsa bravo.
Evet, Mustafa Ceceli'nin hayatı. Şöyle sorayım sana. <clears throat> Evet Mustafa. Mustafa Ceceli'nin hayatı bir film olsa başrolünde kimle oynamak isterdi? Ve filmin ismi ne olurdu? Süremiz başladı.
Abi Şener Şen'le oynamak isterdim. Filmin adı da Senden Öğreneceğim Çok Şey Var olur.
Oo.
Evet, Ekin Uzunlar Rüya albümü yapsa hangi üç şarkıyı direkt koyardı kendi şarkıları hariç?
Rüya albümü. Oo. Hem Karadeniz hem pop.
Ekin Uzunlar'ı
Üç tane seçeceğim. Sezen Aksu'dan geçer. Ondan sonra Simsiyah'ın farkım yok hiç geceden. Diğeri de şey abi, ee, papatyalar kadar saf ve temiz Azer Bülbül'den olurdu. Aslında yabancı da vardı ama hoş bu amacdan bir de Pop, Pop Smoke olabilirdi abi.
Pop Smoke, okay.
Aynen. Mustafa Ceceli Rüya albümü yapsa hangi üç şarkıyı direkt koyardı? Kendi şarkılarını hariç abi. Bir tane de benden söylersen sevinirim.
Bir kere Duy Sesimi koyardı.
Oo benimki.
Evet, lütfen duy.
<clears throat> Dumanda aşamadı, yalnız kalmışım ya, sevda bir de yaşamadı.
Sözleri bilmiyor ama değil mi? <laughs> Sezen Aksu Son Sardunyalar.
Oo.
Çok seviyorum o şarkıyı. Bir de Kayahan abiden bir tane şarkı söylerdim. Atın beni denizlere.
Atın beni denizlere.
Ay, atın. Evet, Ekin Uzunlar'ın kendisinde en hoşlandığı ve en hoşlanmadığı özellikler nelerdir?
En hoşlandığım şey asla pes etmemek.
Güzel.
Ee, bu özelliğimi çok seviyorum. En e, kesinlikle abi.
Don't give up the fight diyorsun yani. Okay.
En hoşlanmadığım özellik de yapmam dediğim şeyi yaparım, yapmam.
Anlamadım.
Yapmam dediğim şeyi yapmam.
Ha, inatçı.
Hayır, yaparım yani. <laughs> Anladın mı? Onu yapmam.
İnat.
Anlatamayacağım.
Ba anlamadım yani.
Anladın mı? Yap.
Kesinlikle yapmam dediğin şeyi yapıyorsun.
Kesinlikle yapmadığım şeyi yapıyorum.
Yapmam dediğin şeyi yapıyorsun. Yani tövbeni bozuyorsun.
Mesela bana diyorsun ki şu kahve içmemen gerekiyor bugün. Mesela gidip onu evet içmiyorum dedim, içiyorum.
İçiyorsun.
Her zaman her şeyde değil tabii bu.
Tabii.
Yanlış algılanmasın ama bu biraz o konularda şeyim. Yapmam dediğim şeyi yapıyorum. Mustafa Ceceli'nin kendisine en hoşlandığı ve en hoşlanmadığı özelliği nedir?
Hoşlanmadığım şey böyle çok fazla peşin fikirli oluyorum. Bazı konularda sabit fikirli, dediğim dedik oluyor.
Ama biraz şey var sende de mesela seziyorum onu biraz anında böyle.
Tabii bir saman alevi parlama durumu oluyor.
Evet, saman alevi, alevi var.
Bundan hoşlanmıyorum ama hani hoşlandığım özellikse hani vicdanlı ve merhametli olduğumu düşünüyorum.
Evet. Bence de.
Ekin'cim, sanatçı olmasaydın ne iş yapmak isterdin?
Abi çok istediğim bir iş hakemlik.
Şaka yapıyorsun.
Çok yap.
Aa.
Evet.
Hakikaten. <laughs>
Ekin Uzunlar VAR'a gidiyor. VAR'da.
Ne var ne yok diyor.
VAR'a. Mustafa Ceceli pozisyonu penaltı mı? Ve penaltı! Abi çok artistik değil mi? Düşünsene.
Abi o el hareketleri falan.
Şöyle şöyle geliyorsun bana diyorsun ki hocam faul diyorsun.
Bir de şey var yani. <laughs>
Abi yapalım.
Dırdır yapalım.
Abi futbolcusun hakemim, tamam mı? Abi pozisyonun penaltı olduğunu bana söyleyeceksin ama. Tamam mı?
Abi sen görmüyor musun?
Şu an
Bak bu penaltı işte. Daha ne oluyor yani?
Mustafa abi direkt sarı kart sana kırmızı kart çıkartacağım şimdi, hazır mısın?
<laughs>
Şöyle yap.
Abi ben böyle bir düdük hayatımda duymadım. Yani.
Abi ben yapıyorum. Ben maçta yapıyorum o Trabzonspor maçında. Böyle yapıyorum. Hocam!
<laughs> Helal olsun sana valla.
Peki Mustafa Ceceli sanatçı olmasaydı ne iş yapardı?
Abi sen şimdi hakemlik dedin. Hiç böyle aklıma gelmeyen bir meslek yani.
Değil mi? Şaş- ters köşe.
Ben pilot olmak isterdim abi ya.
Oo, hemen abi bir ton gelebilir mi?
Böyle temiz.
Bir, e, bir hemen böyle e, bir kaptan konuşsun o.
Ne abi? Tabii tabii hemen bir konuşalım.
Ama İngilizcem de hocam.
<laughs> İngilizce arasında mı diyorsun yani?
Evet lütfen hocam. Lütfen hocam.
<laughs> Ladies and gentlemen and dear kids, the captain speaking. On the other hand, what can I do sometimes? Evet. Ladies and gentlemen and dear kids, this is your captain speaking from the cockpit.
Have a nice flight.
Today's flight, me and my assistant captain.
Yanındaki de böyle.
Asistan ama değil mi?
<laughs> Yanındaki de böyle.
Yardımcı, yardımcı pilot Ekin Uzunlar. Uh, today's flight.
Hmm.
Uh, estimated flight time is uh, two hours and fifteen minutes. What can I do sometimes? <laughs> Kariyerinde unutamadığın bir an söylesene abi. Bana sorduğunda bu hakikaten çünkü düşünecek payım olsun. Kariyerinde en unutamadığın an.
O ilk şarkıyı çıkarttığımızda Mustafa abi bana ee, billboardlar yaptırmıştın ya abi.
Hı hı.
E, kendi evimden o zaman e, metrobüse binerken, metrobüste giderken ilk daha son bir kez çıkmış, daha yeni.
Yaptırdığımız billboardların büyüklüğünü düşünün yani. Ta evden düdükle, düdük.
Büyüklüğünü düşünün. E, metrobüsten gidiyorum, düşünebiliyor musun? Karşıdan İncirli'de falan, bahçeli evlerde.
Bir bakıyorum uzakta ben. Vay be dedim böyle. Vay be işte hayallerim.
Orada şey düşündün mü peki ya insanlar acaba benim billboarduma bakıp ya kim bu falan <laughs> diyorlar mı yani?
<clears throat> Tabii tabii ya yanımızda <laughs> diyorlar. Ulan, ya, ulan sen değil misin?
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Rica ederim memnuniyetle.
Mustafa Ceceli'nin kariyerinde hiç unutamadığı bir an var mı abi?
Abi tabii anılar var yani bir sürü de ama en fenası ya benim de en çok heyecanlandığım hayatımda ilk kez Unutamam'ı sahnede seslendirdiğim.
Evet.
yedi Aralık iki bin yedi tarihine kadar hatırlıyorum.
Vay.
Sezen Aksu sahnesinde ilk defa o şarkıyı söyleyecektim ve şöyle oldu. Repertuarda Unutamam yazıyor. Ben de Sezen Hanım'a dedim ki hangi tondan yazayım şarkıyı? Yani ben fa söylüyorum ama size fa diyez sol. Ya ben dedi sen söyleyeceksin şarkıyı dedi.
Oo.
Nasıl yani dedim, ben mi söyleyeceğim? Tabii büyük bir panik, stres. Nasıl detone oldum biliyor musun? Bak yani hiç sesim çıkmıyor. Sezen Hanım tekrar tekrar hadi bir daha falan. Dedim ki dağlara kaçtı ses. Yok yani.
Ha, heyecandan.
Hiç unutamadım. Acayip bir heyecandı ama o günkü o tecrübeyle buralara kadar süren bir serüven benim için başlamış oldu.
Abi.
Onun dışında ne anlar var? Ekincim.
Evet.
Peki benimle başka projeler olacak mı?
Abi sana sormak lazım.
O zaman karşılıklı olarak o zaman açıklamamızı yapıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Patron sensin Mustafa Bey.
Bir sürü projemiz var. Hele ki şimdi Ekin'in benden hariç başkalarıyla düet yapmasından rahatsız oluyorum. Ama şu anda kendi ellerimle bir düete teslim edeceğim.
Ben de. <laughs> Evet.
Yani yapacak bir şey yok. Gitmek istediği gitti. Bence ama biz bir düet daha yaparız Ekin.
Abi ne bir tanesi ya lütfen. Yani yap.
Peki düet albümü mü yapsak acaba? Ya da
Düet albümü değil de mesela ben hem de hızlı bir şekilde Mustafa abi şöyle bir bu ay dört beş ay sonra bir yeni bir şarkı seninle beraber.
sıfır değil mi? Öptüm nefesinden gibi böyle.
Öptüm Nefesinden gibi. Ondan sonra bir beş ay sonra bir maç daha.
<laughs> Halı sahada hakemlik yapıyor musun?
Abi kesinlikle. Yaparım tabii ki de.
Ekin'cim bu keyifli sohbet için teşekkür ediyoruz. Bunu bize sağlayan Netd'ye teşekkür ediyoruz.
Ben
İlk defa şarkılarımız dışında bir video ile Netd'deyiz, farkında mısın?
evet abi güzel oldu. Netd'ye çok teşekkür ediyoruz. Tüm çalışanlara, rejiye bugün.
Net değil mi yani? Net.
Net abi, herifler net ya.
Ben böyle D görmedim.
Net.
Net.
Net pozisyon. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Mustafa Ceceli kalk dedi. Kırmızı kart. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Ayva, ayva.
Hoşçakalın. Bay bay.